Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Brookhaven videosu çekeceğiz. Kaç gün oldu video çekmiyorduk. Şimdi video çekeceğiz. Şimdi arkadaşım da gelecekti ama şey eve gelmesini bekliyorum. Girse girir yani. Bazı arabayla gezinelim. Benim bildiğim bir tane tarz var, onu yapacağım. Şu şöyle şöyle şurada. Şunu alsak. Burada bir şey var. Arabaya girelim. Koyduk. Burada gidelim. Koyduk. Bakın bu gördüğünüz ya da koymayacağım. Bir tane de bir şey biliyordum. Ha bak. Hepiniz bir şey siz bırakıyorsunuz. Bakın. Bilmeyenler için diye. Bak bırak oynuyoruz. Bak bunu. Ha, bırak koymayın. Bu biliyor musunuz? Turbo. Şunu şura, şu, şura koymanız lazım. Turbo çünkü. Başka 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 ne yap? Aha. Bir şey vardı. Böyle. Ne oldu, niye gelmiyor? Aman. Hemen koysana. Ha, şükür. Hele şükür. Başka. Ha ha ha. Yukarıya tabut koyuyoruz. Burada bir tane balta koyacağız. <laughs> Tam o şeye benzeteceğiz. Bir tane araba vardı ya. Şuraya koysak. Yok yok. Diyor ki üste koymam lazım. Baltalar. Bir tane baltayı nasıl yapabiliriz? Böyle. Baltayı bırak koyarız. Ne diyorsun? Bakın arkadaşlar. Burada bir tane tabut götüreriz. Sonra alırız. Ne yaparız?
Koyarız da. He? Oldu mis. Mis mis. Bakın bir işi. Siz de yapabilirsiniz böyle. Arkadaşlar. Şuraya gidelim şimdi. Ne oldu? Bozuldu mu? Avatarıma da baksanız sevinirim. Bakın böyle bir güzel avatar yaptım. Bunu R P'lerde de giyineceğim. En sevdiğim avatarım bu oldu da yani. Şimdi bir şeyler dokunuşlar yapmamız zamanı geldi. Şimdi şuraya gelelim. Şunu yükseltelim. Sonra gelelim. Ve tekerleğe gelince yok gelelim yapalım. Bakın hangi arabayı diyordum bilmiyorsunuz ya. Göstereyim o arabayı. Bekleyin. Bu araba. Bakın gördünüz mü? Bunda iskeletleri de var ama. Hmm. Balta bir de is iskelet lazım bize. İskelet. Hep böyle bir şey. Bunu nereye koyacağız? Şimdi balta koyma sırası. Baltamız şurada bir yerde. Heh. Şurada olmalı. Düzgün balta yok mu? Düzgün koyak. Bir. Hii, eşyamız gelmiyor da. Ha şunu çıkartsana. Ha boş yerine bir şey ya. Balta. Bombastic side and. Drift'i de fullleyelim. Şaka bum şaka taka. Arkadaşlar bakın. Bakın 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 drift'e bak. Drift'e bak. Drift'e bakın sadece. Drift'e bakın. Drift'e bakın. Niye drift gel? Ha, şunun arkasında ışık yanması lazım. Onu yaptık da.
Bak. Aslında ışık yanmıyorsa olmuyor. Işık yanıyorsa arkasında böyle. Drift atacak şimdi bak. Drift bakın. Drift'e. Drift'i gördünüz mü? Gördünüz mü drift'i? Bombas. Şurada sarpıyor da. Gelmiyor. Gelelim o şey var ya. Söyleyeyim. O bir tane gizli yer vardı. Niye o gizli yer yok? Radyasyon vardı ya. Uf, bekleyin. Nükleer bomba yeri. He he. Nükleer bomba yeri. Ora. Ora bu yoldan gidiyorlar. Biliyorum zaten. Çöp günü oldu. Gidiyoruz. Buradan çıkacağız. Bırakın bütün yerlerini biliyorum. Şöyle şey yapayım. Bütün yerlerini zaten biliyorum, biliyorum. Öğrendim. Yolları biliyor muyum? Ben taksi olmak olarım yani bir şey. Allah'tan kapalı. Kapalı olmasaydı düşerdik. Geldik. Kimin? Elektrik. Gidelim. Arabayı kilitleyeyim. Girdik arkadaşlar. İnelim şundan. Girelim. Hmm. Kimse yok. Şunu bir pasta alalım ya. Nerede bombamız? Bomba bomba. Şurada. Bunu. Yani in. Düş. Düşmüyor. Arkadaşlar. İnşallah hayır. Oldu. Bir tane de yer vardı. Oradaki şeyi de patlatmayız. Şurada. Ben biliyorum. Ha şurada yıka, yıka diyorlar. Şurada değilmiş de. Babacığım.
Olmuyor ya. Arkadaşlar başka yerde bir şey bulacağız ama. Evet. Şu jeneratör. Ha burada burada burada. Burada olmalı. Heh. Buradaymış. Anlat bu gece ölmek isteyeceğim. Jeneratör patladı da. Şunu da patlatalım. Şunu patlattık. Zaten. Patlıyor mu? Hiç olmuyor bunda. Şura, şura açılıyor ya. Ben öyle biliyorum. Ben gidip bakayım. Aa! Düştüm lan. Arkadaşlar burada çok çok reaksiyon lazım. Onda ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şimdi bakın bak. Bak buradaki şeylerden şunu şuraya koymamız lazım. Bek, bekle. Neyse arkadaşlar bekliyoruz. Şundan alayım. Gideyim şuradan. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şimdi buradan. Biraz çok redaksiyon lazım ki açılsın. Bakın arkadaşlar. Açılıyor. Çok duman lazım. Çok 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 çok. Bir tane arkadaşınız varsa burası çağırın. Şey, onunla birlikte tökün böyle. Ee, boşaltın bunları. Bir tane arkadaşı çağırın. Hepiniz basın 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 tökün tökün tökün. Boşaltın. Sonra Aa! Bir tane arkadaşlar. Aa! Şimdi arkadaşlar.
Oğlum.
Oraya kardeşim videonun video kapattım. Da. Bakın şuraya. Üstünden çıkayım istersen. Çöktük ya. Şurası zaten. Ben zaten girebilirim. Yatak. Sadece bir tane yatak lazım. Yatak, yatak. Yatak, yatak, yatak. Nerede yatak? Ha, şurada. Şurada. Bunu şunu sileyim. Heh. Hemen şöyle bir nereden ki? Ne oluyor yani? Lan lan! Abi gelsene. Lan gelsene lan gelsene lan gelsene. Şöyle şöyle şöyle. Koyulmuyor, koyulmuyor, koyulmuyor. Size iş, bir tane iş koyulmuyor. Acı şimdi gitmeliyiz. Lan bu ne? Bir kere arkadaşlar. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ve bay bay.